Bu da traktör.
Ara gaz da çekiyor.
Evet abi.
Allah Allah. Peki Suzuki'ye geçsek binlik miydi Suzuki?
Evet, binlik.
Tamam. Fevzi ne yaptın ya? <laughs> Ben en son 500'lüğünü duymuştum. <laughs> Peki başka ne vardı? Yamaha mı?
Şahin.
Ha, Şahin. Bir dakika dur.
Manifoldlu Şahin.
Şahin burada var. Onu ayrı bir test ederiz.
Evet.
Olmayanları bir duyalım.
Yamaha 115 burada olmayan. Otobandan geçişiydi bu. Bu da Suzuki'nin otobandan geçişi.
<laughs>